Babamın oraya harcadığı 150-200 milyar para nerede?
Buna cevap vereyim yani.
Şunu da parantez içerisinde söylüyorum Cahit amca.
Dayısı yok mu bunun evde?
Ben bura para için de gelmedim. Bunu sana para için de söylemiyorum.
Buyur Büşra.
Babamın hakkını savunmak için söylüyorum. Sen dedin ya hani 305 milyarlık seneti hacize verdim.
Ben öyle bir şey demedim Büşra. Büşra ben öyle bir şey demedim.
Bir can ne demedin Cahit amca? Ne demedin?
Para için geldi.
Büşra ben bir şey demedim sana ki Allah Allah.
Yani ben kendimi ifade etmek istedim.
Ama o 300'ün 500'ün açıklamasını ben geçmişte yaptım.
Hani belki öyle anlarsın ya. Evet. Tamam, ben de şu an 200 milyarlık senetin nerede olduğunu öğrenmek istiyorum.
Tamam mı?
Sen bize 305 milyarlığı hacize verdin. Günden güne haciz işliyor. Neremizle ödeyeceğiz biz sana? Bir can yok. Babamız öldü gitti. Neremizle ödeyeceğiz biz sana o parayı? He? Yatalak annemin bakım aylığıyla mı ödeyeceğiz Cahit amca? Günden güne faiz işliyor.
Büşra senet olay.
Sen söz vermiştin hani gidip çekeceğim demiştin hacizi. Çekeceğim faizlenmemiş demiştin. Yaptın mı Cahit amca?
Büşra acı bana biraz müsaade ver birkaç ay. Ben o hacizi kaldıracağım. Hayat oradakiler için söylediğin gibi devam etmiyor yani.
Tamam, o gittiğinde ne dedin? Hemen gidip dedin. Hemen gidip yapacağım dedin.
Ben o hacizi kaldıracağım. Bak Büşra, Büşra, Büşra bir dakika ya.
Tüm Türkiye huzurunda söz vermiştin Cahit amca. Tamam.
Ben bak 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 ya Büşra, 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 Büşra.
Seni dinliyorum Cahit amca.
Bak ben herkes dinliyor bizi.
Ben senin Büşra duyduğunu evet anlıyorum.
Türkiye dinliyor, dünya dinliyor. Ben sana söz veriyorum ya.
4 defa demene gerek yok Cahit amca.
Ya lafımı şey etme de dinle Büşra. Gözünü seveyim ya. Yapma ya. Ulan oğlum bekle bir dakika ya. Allah. Büşra. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Ya ben sana 80 milyonun, 8 milyarın önünde söz veriyorum. O hacizi kaldıracağım ama bana biraz mühlet ver ya. Yani bu mühlet faizin artması için falan değil.
Ne kadar mühlet vermem? 2 yıl önce de söz verdin. Niye o faiz şu an artmıyor mu Cahit amca? He?
Ne kadar? Ya tamam söz verdim de arkadaş Allah Allah. Gel bunun açıklamasını dayınla beraber bir gün gel yapayım açıklamasını. Niye kaldıramadığımın açıklamasını yapayım sana ya.
Niye kaldıramadın Cahit amca? Burada da söyle duyalım.
Allah'ım ya sabır. Ya Büşra dayınla Antep'e döndüğünde bir gelin.
Senin babama verdiğin 200 milyarlık senet nerede Cahit amca? Lütfen sana soru soruyorum.
Ya onu da anlatayım sana, açıklayayım. Geçmişte konuşuldu bunlar ya. Ne diyeyim ya buna?
100 bin liralık senet nerede diye sor.
Ya bir saat sürer ya bu ya.
Niye bir saat sürüyor Cahit amca?
Bir saat sürer. Şimdi bak şimdi şöyle. Ya tamam Büşra dinle o zaman. Lafın arasına girmeden dinle.
Dur, o zaman ben bir şey söyleyeyim. Yani Cahit Bey, dur Cahit Bey ben vereceğim diyor.
Şimdi bunlar geçmişte konuşuldu çünkü bir de.
Bir dakika. Cahit Bey ben hacizi de kaldıracağım diyorsunuz ya. Yani siz şunu mu söylüyorsunuz? Yani siz o hacizi kaldıracaksınız.
Evet.
O evin yarısı yine Büşra'ların mı yani? Gelip oturabilirler mi?
Yok ben öyle bir şey demedim. Allah Allah, bu nereden çıktı ya?
Tamam babamın hakkı ne olacak diyorum.
Müge Hanım, müsaade ederseniz ben Büşra'ya...
Babamın oraya harcadığı para ne olacak Cahit amca? Bunu soruyorum sana.
Oo, soru içinde soru. Ya bir müsaade edin, 5 dakikada anlatayım ben bunu size ya.
Olur.
5 dakika müsaade edin bana. Başlayabilir miyim?
Buyurun.
Başla başla Cahit amca başla.
Başlayayım ha. Başlıyorum.
Dinliyoruz.
Şimdi Allah Allah. Ya ben Zeynep değilim Büşra.
Ben sana zaten Cahit amca
Benimle bunun arasına girdiğin zaman olmaz.
Bir dur bakalım anlatsın ya.
Zeynep'sin demedim ki, ben seni dinliyorum dedim şu an.
Söylediğim anlaşılmaz.
Büşra Hanım bir sus bakalım ne anlatacak görelim bir duyalım bakalım.
Tamam dinle o zaman. Ya dinle. Evet evet deme. Dinle.
Başlayın hadi buyurun.
Şimdi biz Kahveci Mehmet'le aramız bozuldu. Bak avukat konuşuyor bu sefer de. Allah Allah.
Oraya da o yüzden.
Tamam hadi herkes sussun ya. Ben anlatıyorum Allah Allah. Sorunun cevabı bende, ben anlatıyorum. Herkes bir şey söylemesin. Tamam neyse. Biz Kahveci Mehmet'le aramız bozuldu.
Ben var ya.
Doğru mu? Mustafa bana haber gönderdi. Bizim Mustafa kardeşim haber gönderdi. Ya ama dedi, ben Mehmet abiyi gördüm dedi. Gelsin şu hesaplarımızı düzeltek artı dedi. Tamam. Tamam dedim Mustafa dedim. 5-10 gün sonra Mehmet'in yanına gitti. Şimdi biz oraya ortağız. Nasıl hallaşacağız? Ben 200 bin kağıtlık senet hazırladım, yanıma koydum. Yani tekliflere hazırlıklı olmak için. Hani orayı ayrıştıracağız ya. Neyse geçmişte ne konuşuldu ne edildi bilmiyorum. Ben Mehmet'e dedim ki, Mehmet dedim, ha benim teklifim şu dedim. Asa 200 bin kağıtlık senet dedim. Bak. Asa 200 bin kağıtlık senet dedim. Git dedim tapuyu ver dedim. Tapumu devret dedim. Yani senin oraya harcadığın paraların karşılığında dedim. Ben sana 200 bin kağıtlık senet vereyim. Sen de git benim tapumu devret dedim. Tamam ağam dedi. Ben bunu bir ay düşüneyim hacı dedi. Ben oradan ayrıldım. Senedi verdim kendisine. Senedi verdim. Ben dedi 5-10 gün düşüneyim bunu dedi. Döndüm gittim. 5-10 gün sonra, 15 gün sonra baktım tapu devretme falan olayı yok. Döndüm geri geldim. Mehmet ne oldu dedim. Neye karar verdin dedim. Yok ağam dedi, ben sana tapuyu vermeyeceğim dedi. Tapuyu sana devretmeyeceğim dedi. Ha o zaman dedim sen bana 300 bin kağıtlık senet vereceksin dedim. Şimdi niye o 200, niye bu 300?
Oranın şeyi benim. Tamamı benim. Mehmet oraya yani o gün itibariyle kendilerinde yazılıdır bu. Ve ben bunları Mehmet'in kaynıyla konuştum. Dedim arkadaş, Mehmet kaybolduktan 3-5 ay sonra dedim arkadaş eğer Mehmet gelmezse dedim. Bunu kahvede Emre de vardı, kaynı Mehmet de vardı, konuştuk. Dedim ben dedim dayınızın, amcanızın veya kaynının dedim oraya harcadığı parayı size vereceğim dedim. Bunu taahhüt edeyim dedim. 70 milyar, 80 milyar neyse. Yani 200-300 olayı falan yok. Mehmet oraya 70-80 milyar bir para harcadı ve ben de onu kaynına ve yeğenine vereceğimi taahhüt ettim, söz verdim. Dedim kahveci Mehmet oraya ne harcadıysa sizde yazılı dedim. Ben dedim o parayı size vereceğim inşallah dedim. Bir dakika 300'e geri döneceğim. Şimdi 300 nereden çıktı onu söyleyeceğim. Mehmet bana dedi ki ben de sana dedi tapuyu devretmeyeceğim ha dedi. O zaman Mehmet dedim şöyle yapak dedim. Sen bana 300 bin kağıtlık senet ver dedim. Bu böyle kalsın dedim. Zaten orayı satacağız dedim. Satıldığı zaman sen ne harcamışsın? 70-80 bin kağıt. Geri kalan da benim hakkım zaten. O 300-200 olayı bu.
Niye 70, niye 70 hem niye hem parayı ben harcıyorum hem bir de üstüne senet veriyorum?
Bilmem anlatabildim mi?
Yani hem Mehmet Muharrem Elbay hem para harcayacak hem bir de size üstüne senet mi verecek? Böyle bir matematik var mı yani?
Hı. Böyle bir matematik var.
Bu sizin matematiğiniz. Normal matematik böyle işlemez. Ayrıca bir yere bir arsaya 70-80 bin harcarsın.
Yok benim matematiğim zayıftır.
Oraya o evi yaparsın emekli. Orası sonunda 200 bin lira ederse 200 bin liraya satarsın. Yani çimento oraya harcadın.
Hı.
Çimentoyu satmıyorsun ki. Çimentoyla oraya bir ev inşa ediliyor. Şimdi zaten matematiğin sonu da çok saçma. Matematiğin sonunda o ev satılmadı. Evin yarısı aileye ödenmedi. Bir de ailenin evine her şeyine icra haciz konuldu.
Haciz. Yarısı diye bir şey yok ya.
Hacizli her şeyleri.
Her şeyimiz hacizli. Ne hacizsizi? Cahit amca. Her şeyimizi haciz koymuşsun.
Ev sizde, eşyalar sizde, senet sizde. Ben ne anladım bu alışverişten?
Doğrudur.
Doğrudur da ne yani?
Doğrudur.
Adalet neresinde bunu?
Allah ne kadar çarpıtma ya, ne kadar çarpıtma.
Niye çarpıtayım kardeşim? Evde sen oturuyorsun.
Ne kadar çarpıtma ya, ne kadar
Senet de senin elinde, senetle diğer mallara da haciz konuluyor.
çarpıtma.
Niye çarpıtırsın? Anlattığınızın karşılığı bu. Niye çarpıtayım yani?
Hayat var ya hayat. Kanunlar keşke bizim dediğimiz gibi işlese. Bizim dediğimiz gibi işlese.
Kanunu da biz insanlar... Bir kere arada bazen söz vardır, senet bile yoktur. İnsan haram zıkkım olur, oturmaz başkasının malının üzerinde. Çünkü onun da yakınları var. Onun evinin üzerine haciz konulur mu? Haram denen şey bu nedenle var. Her şey kanunla, nizamla mı? Bir de Ağızdan çıkan söz vardır yani.
Evet.
Nerede hem para hem evin yarısı onların değil. O zaman alın hacizleri, evin yarısını da verin. İster satarlar ister otururlar.
Ne güzel. Güzel. Ya neyse ya ben bu senetle ilgili daha önce açıklama da yaptım ve açıklamam da bu şekildeydi. Olan